Benim Efe'cim ne yapıyormuş? Temizlik mi yapıyorsun Efe?
Evet.
Neyi siliyorsun?
Bunu sil. Bunu da sildim. Şimdi bunu.
Aferin sana. Ördekleri mi siliyorsun?
Hızlı konuş koca.
Evet, oradaki
Ne renk bu ördekler?
turuncu.
Aa canlarım benim. Seviyor musun ördekleri?
Yok. Yok, sil.
Efendim?
Sevmiyorum, siliyorum diyor.
He, siliyorum. Tamam. Peki. Şimdi sırada hangisi var acaba?
Bu.
Bakayım o neymiş?
Ördek.
O da ördek. Hmm. O da mı turuncu ördek?
Evet. Buralarda da yeşil.
Arka tarafı yeşil mi?
Evet. Hı.
Şimdi ne var?
Mini.
Mini. Kedi. Peki. İyi işler dilerim sana. Çok seviyorum seni. Sen de seviyor musun beni?
Evet.
Canım benim.